Canın Penceresi'nden herkese saygılar, sevgiler. Bu videoda özellikle gençler ve küçük aileler başta olmak üzere ilk otomobilini alacak kişiler için en ucuz bütçelerde alınabilecek otomobillere yer vermeye çalışacağım. Tabii bu bütçeler düşük bütçeler. Örneğin yüz otuz yüz kırk bin civarından başlayıp üç yüz üç yüz elli bin civarına kadar satın alınabilecek mantıklı on, on otomobile baktığımız zaman bunların geneli, e, yaşlı olan otomobiller. Tüm otomobillerde olduğu gibi bu otomobillerde de sorun çıkartma ihtimali var ve nispeten yeni otomobillerden daha yüksek sorun çıkartma ihtimalleri bulunuyor. Bu sebepten dolayı bu otomobilleri alıp da sorun yaşadığınız zaman parçasında, ustasında, tamiratında işte daha az sorun yaşayabileceğiniz modelleri seçmeye özen gösterdim. Ayrıca bu otomobilleri bir geçiş, bir başlangıç otomobili olarak kabul ettiğimden dolayı piyasada kolay alınıp satılmasına dikkat ettim. İlk ve en uygun otomobilimiz Fiat Uno arkadaşlar. Uno'ların piyasası yaklaşık olarak otuz beş kırk bin lira civarındayken Canın Penceresi kanalında detaylı bir video yapmıştım. İlgilenenler bu videoyu izleyip Uno ile ilgili daha fazla fikir sahibi olabilir. Bu videoda Uno'ya çok detaylı olarak girmeyeceğim. Piyasasından ve genel alımına yönelik avantajlarından bahsedeceğim. Uno tam bir piyasa otomobili ve basit bir otomobil. Basit bir otomobil olduğu için hani ustalar böyle Uno'nun tamiratında çok böyle nazlanmıyor. Parçası falan zaten ucuz fiyatlara bulunuyor ve makul fiyatlara, e, tamiratı yapılıyor. Bu anlamda avantajlı. İlk otomobil olarak alırsanız belki direksiyonu biraz sert gelebilir. İlk zamanlarda ani park manevralarında zorlaya, zorlanabilirsiniz ama onun dışında yakıt tüketimi olsun, işte şehir içerisindeki yeterliliği olsun, bu anlamda yeterli denilebilecek bir başlangıç otomobilidir. Satmak istediğiniz zaman da kolaylıkla satabilirsiniz. Fiat Uno'larda bir nokta bir litrelik altmış beygirlik olan versiyonlar çok ilgi görmez arkadaşlar. Piyasada tutulan modelleri yetmişlik olarak bilinen modellerdir. Şimdi yetmişliklerin tek nokta enjeksiyonlarını çok tavsiye etmiyorum. Bunların hem bakım maliyetleri daha yüksek olabiliyor hem de biraz daha nazlı olabiliyorlar. Tamirat ve bakımları daha yüksek oluyor. Uno'larda benim tavsiyem yetmiş S ya da yetmiş S X'lerden almanız, karbüratörlü olanlarından almanız. Bunların e, ikinci eldeki fiyatları hani yüz otuz yüz kırk bin lira civarında bulunabiliyor. Bilinebilecek durumda ortalama olan modelleri için. altmışlıklarına baktığınızda belki yüz on yüz yirmi bine de bulabilirsiniz ama dediğim gibi biraz daha bütçeyi yükseltip yetmişlik almak daha mantıklı. Onun dışında hani ilanlara bakıldığında Uno için yüz elli bin liranın üzerinde, hatta iki yüz bin liraya yaklaşan fiyatlar bile görüyorum ama Uno'da bu fiyatların çok da makul, mantıklı olmadığını söyleyebilirim. İkinci modelimiz Ford Focus'un atası olan Ford Escort. Ford Escort nesillerdir kendisini kanıtlamış olan bir otomobil. Hem güvenlik hem konfor hem böyle oturaklılık anlamında, e, yaşıtına göre, yaşıtı emsallerden daha başarılı olan bir otomobil. Fakat belki bu videoda, e, söyleyeceğim modeller içerisinde sanayiye düştüğünde sizi diğerlerinden biraz daha fazla uğraştırma ihtimali olan bir otomobil. Özellikle, e, elektronik aksamda arkadaşlar. Şimdi Ford Escort'ların ikinci el fiyatlarına baktığımız zaman Böyle doksan altı doksan yedi modele kadar olan klimasızlarını yüz elli binin altında satın almak mümkün olabiliyor. Klimalı ve masrafsız denilebilecek önemli bir sorunu olmayan modellerinde fiyatlar yüz yetmiş yüz seksen bin bandında oluyor. Daha fazlasını dediğim gibi haram olduğunu düşünüyorum Ford Escort için. Onun dışında Ford Escort alırsanız bir nokta üç, bir nokta dört ve bir nokta sekiz litrelik motorlar piyasada çok ilgi görmüyor. bir nokta üç litrelik motorları sağlam motorlar ama yokuşta yüklüyken çekişte yetersiz kalıyor. bir nokta altı litrelik motorların, e, karbüratörleri biraz daha fazla yakıt tüketiyor ama böyle çok masraflı, sorunlu bir motor değil. Zetec motorlar benim favorim. Zetec motorları aldığınız zaman bunlar performans ve verimlilik, yakıt tüketimi anlamında daha başarılı. Hele hele dönemiyle kıyaslandığı zaman çok, e, makul denilebilecek bir otomobil. Fakat bunların yapısı biraz karmaşık. Karmaşık olduğundan tamir, tamirat gerektirdiğinde sizi biraz uğraştırabiliyorlar. Bu konuda Ford Escort'lara dikkat etmek gerekir. Ford Escort'larla ilgili şunu söyleyebilirim. Hani böyle biraz olumsuz konuştuğum gibi, e, düşünülebilir ama Ford Escort'la benzer bütçelerde satılan işte Tofaş grubu ya da Renault'un dokuz grubuyla Escort'u kıyasladığımız zaman Escort onlardan çok daha üstündür. Fakat onlardan biraz daha fazla masraflı olabileceklerini söyleyebilirim. Bu yaştaki otomobillerde işte motorda yağ eksiltme, şanzımanında geçiş problemleri, motorunda titreme veya bir sürü sorun çıkartma ihtimali, e, yüksektir arkadaşlar. Aldığınızda hali hazırda sorunlar olmasa bile sizin kullanım, e, süreniz zarfında bu sorunlarla karşılaşabilirsiniz. İşte bu sorunlarla belki de en az karşılaşabileceğiniz otomobil yaşıtları içerisinde yumurta kasa Hyundai Accent'lerdir. Şimdi ben Accent'leri eskiden çok daha fazla önerirdim. Çünkü Accent'lerin fiyatı emsalleriyle kıyaslandığı zaman makul denilebilecek seviyedeydi. Accent kullananlar genellikle otomobillerinden memnun kalıp bu memnuniyetlerini çevrelerine de duyurduğu için Accent'in piyasada gördüğü ilgi arttı. Yumurta kasa ve diğer Accent'ler de gerçi böyle ama e, bu gördüğü ilgi artmasıyla birlikte Accent'lerin ikinci eldeki fiyatları da arttı. Tabii her otomobilin ikinci eldeki fiyatı artıyor. Her otomobil hak ettiği fiyatların çok üzerine satılıyor ama Accent'lerin şu dönemlerde biraz daha olması gereken fiyatların üzerinde satıldığını düşünüyorum. Şimdi fiyatlarına bakacak olursak Accent'in klimasız olanlarını bir üç ya da bir beş motorlarını yüz seksen bin civarında alınabilir diye tahmin ediyorum şu anki piyasa koşullarında. İşte klimalının olması, biraz daha böyle masrafsız olanlarının olması Accent'lerde fiyatları iki yüz binin üzerine çıkartıyor. Günümüz piyasa koşullarında hani iki yüz yirmi bine kadar çıkılabileceğini düşünüyorum. Fakat fazlasının Accent'e, yumurta kasaya verilmenin çok doğru olmadığını da düşünüyorum arkadaşlar. Accent'e baktığımız zaman dediğim gibi sorun çıkartma anlamında elbette sorun çıkartır ama emsallerinden daha az sorun çıkartır. Otomobilde bilinen tek kronik problem e, göğüs çatlaklarının var olması ki göğüs çatlakları da zaten piyasada olan birçok modelinde giderilmiş. Onun dışında güvenliğine de değinmem gerekiyor. Accent'lerin ben güvenlik şeyini, hissiyatını gerçekten beğen, beğenmiyorum. Bu yüzden Accent alacaksanız piyasada bir nokta beş litrelik motorlar daha fazla tutulur gibi geliyor. Daha fazla tutuluyor ama bence Accent'lerde bir nokta üç litrelik motorlar da oldukça makul, oldukça mantıklı. Çünkü şehir içerisinde hem yeterliler hem de yakıt tüketimi yönünden daha avantajlılar. bir beş, bir üç motor da e, emsalleriyle kıyaslandığında düşük bir yakıt tüketimine sahip. Fakat güvenlik konusunda beklentiniz çok yüksek olmasın. İşte donanım olarak da dört cam otomatiği, elektrikli ayna olan modelleri var. Hidrolik direksiyonu olan modelleri var. Bunlar da başlangıç için yeterli denilebilecek donanımlar. Gülen yüz ve ağlayan yüz Ford Fiesta'lara baktığımda piyasada son dönemlerde gördüğü ilgi bence biraz artmış. Bu artış da ufak tefek fiyatlarına yansımaya başlamış durumda. Şimdi Ford Fiesta'larda bir nokta üç ve bir nokta dört litrelik motorlu modelleri piyasada çok yaygın değil. Ağırlıklı olarak bir nokta yirmi beş litrelik Zetec motor piyasada e, çoğunlukta. Bu motor gerçekten kronik sorunu olmayan başarılı, verimli bir motor. Fakat bu motora sahip Fiesta'larda ben yağ eksiltme olmayanını görmedim ki bu yağ eksiltme kronik sorunundan kaynaklı değil, aslında biraz yaşlı olmasından kaynaklanıyor. yirmi yaşını geçmiş bir otomobilde yağ eksiltme ciddi anlamda olabiliyor. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ford Fiesta'lara baktığımızda işte klimasız olanlarını geçen bir üyemiz yüz seksen bin liraya satmıştı. Tabii gülen yüz olup işte klimalı, biraz daha donanımlı olanları olduğu zaman fiyatlar iki yüz yirmi iki yüz otuz bine kadar çıkıyor. Bence hani Ford Fiesta alacaksanız iki bin, iki bin yirmi bir model işte klimalı ki bunların bazılarında A B S opsiyon olarak satılmış. Hava yastığı iki tane falan bulunuyor. Elektrikli ayna bulunuyor. Bunların temiz örneklerine iki yüz elli bine çok makul olmasa bile belki binici için alınabilecek bir fiyattır diyebilirim ama yine de Ford Fiesta'nın klimalı temizleri için iki yüz otuz iki yüz kırk bini aşmamak bence daha makul, daha mantıklıdır. Fiesta da benim genel olarak başlangıçta tavsiye edebileceğim, satarken çok sorun yaşamayacağınız bir otomobil. Yurdum otomobili diyebileceğimiz Fiat Palio benim tavsiye ettiğim favori otomobillerden biri. Şu sebepten dolayı favori tavsiyelerimden biri. Şimdi ikinci el otomobil alacaklar öncelikli olarak alacağım otomobil işte çok fazla beni üzmesin, böyle, e, çok sanayi peşinde koşturtturmasın, parçası, alımı, satımı kolay olsun önceliği oluyor. Öncelik bu olduğu zaman da Fiat Palio'lar gerçekten ön plana çıkıyor arkadaşlar. Az önce söylediğim gibi birçok sorun yaşayabilirsiniz ama Fiat Palio sorun anlamında, piyasa anlamında sahibini gerçekten üzmeyen bir otomobil. Palio'larda ilk kasasında yani iki bin bir öncesi olan, e, motorlarında bir nokta iki, bir nokta dört ve bir nokta altı litrelik motorlar var. Bunlardan bir nokta iki sekiz subaplılar tutulmuyor. Bunların klimalısını alırsanız çekişte sorun yaşarsınız arkadaşlar. bir nokta altıları da yüz iki beygirlik güçlü bir motor fakat bu motorlar böyle Özel ustalık gerektiren, ayar gerektiren, rolanti titremesi başladığı zaman her ustanın çözemediği otomobiller. Bu yüzden Fiat Palio'nun ilk neslini alacaksanız ben bir nokta dört litrelik motorları tavsiye ediyorum. Onun dışında iki bin bir sonrası olanlardan bakıyorsanız bir nokta iki litrelik on altı subaplı motorlar da oldukça verimli ve ekonomik. Bunları da değerlendirebilirsiniz. Şimdi Fiat Palio'larda işte elektrikli ön camlar, hidrolik direksiyon, klima gibi donanımlar bulunuyor ve piyasada ortalama bir Fiat Palio'ya baktığımız zaman hani dediğim emsallerde değişen boyanan parçaları illaki olabilir. Bence iki yüz elli ila iki yüz seksen bin civarındaki bütçelerde hareket etmek gerekiyor. Bu bütçelerin üstüne çıkıldığı zaman daha farklı otomobiller alternatif olabilir. Palio için uygun bütçenin iki yüz seksen bini geçmemesini e, söyleyebilirim arkadaşlar. Peugeot modelleri böyle Fiat'la, Renault'la kıyaslandığı zaman tam anlamıyla piyasa otomobili sayılmaz. Fakat iki yüz altı diğer Peugeot modellerinin dışındadır. Hem tasarımının başarılı olması hem de çok sorunlu Peugeot modeli olmamasından dolayı özellikle gençler tarafından çok ilgi görür. Bu anlamda alınıp satılması, bayisi, servisi sorunlu olan bir otomobil değildir. Ama nihayetinde Peugeot'dur diyeceksiniz. Şimdi Peugeot'larda işte trim sesleri, plastik aksam deformasyonları, motorlarında işte enjektör diplerinde kaçaklar hem dizellerinde hem benzinler görülebilir ve bunları doğru usta yapmadığı sürece, anlayan usta yapmadığı sürece sizi biraz uğraştırabilirler. Ama genel olarak bakımlı bir Peugeot iki yüz altı sizi çok fazla üzecek bir otomobil değildir. Buradaki sıkıntı genelini gençler kullandığı için bakımlısını bulmak biraz zor oluyor. Ee, ama kapsamlı bir aramayla hem makul fiyatlı hem de bakımlı olanlarının bulunabileceğini düşünüyorum. Benzinli ve dizel arasında benim hani dizeli alın ya da benzinli alın demem doğru değil. Burada sizin kişisel yıllık yol yaptığınız yola göre karar vermeniz daha doğrusu. Benim kişisel e, tercihim benzinli olanlarından yana olur ve benzinli olanlarında mesela sekiz subaplı yetmiş beş beygirlikler var bir nokta dört. Bunlar piyasada çoğunlukta ama siz bunların on altı subaplısını bulduğunuz zaman bunlar gerçekten daha ekonomik, daha az yakıt yakıyor ve doksan beygir gücünde. Tabii bunların fiyatları biraz daha yüksek e, satılıyor. Şimdi Peugeot'lara baktığımızda Peugeot satış anlamında e, iki yüz altı satış anlamında Peugeot'a çok büyük katkı sağlamış. Bundan dolayı Peugeot'un neredeyse on iki yıl satışta e, bıraktığı bir otomobil. Bu anlamda piyasada da çoğunlukta Peugeot modellerine kıyasla bu anlamda hem çok satmış hem uzun yıllar satışta kalmış bir otomobil olduğu için fiyatlarında da geniş bir yelpaze söz konusu. Belki iki yüz yirmi bin liraya da Peugeot iki yüz altı satın alabilirsiniz beş kapı. Belki dört yüz bin liraya da satın alabilirsiniz ama ortalama binilebilecek durumda olanlarının fiyatları iki yüz elli bin civarından başlıyor. üç yüz bine kadar çıkıyor. üç yüz binin üzerinde olanlar da var fakat Peugeot iki yüz altı için günümüzde iki bin dört iki bin beş model alacaksanız bence üç yüz binin üzerine çıkmak çok mantıklı değil arkadaşlar.
Donanım olarak da bakıldığında hani dijital klima var diğer otomobillerde olmayan, bu Peugeot'u biraz daha ön plana çıkartıyor. Ayrıca otomatik şanzıman bir otomobil alacaksanız bu bütçelerde alınabilecek başarılı otomatik şanzımanlardan biri. Elbette otomatik şanzıman alırsanız otomatik şanzımanda çıkabilecek masrafları da göz önünde bulundurmanız lazım. Nihayetinde yüz elli bin kilometreye geçmiş otomatik şanzımanlar her an sorun çıkartmaya gebedir. Ama Peugeot'ların şanzıman konusunda, otomatik şanzıman konusunda başarılı olduklarını söyleyebilirim. Onun dışında masraf olarak arka torsiyonlara biraz masraf çıkartır. Sağından solundan ses gelir. Bu sizi belki biraz sanayide uğraştırır ama satmak istediğinizde ya da kullanırken sizi genel olarak fiyat açısından değerlendirildiği zaman memnun bırakacak bir otomobildir. Yurdum otomobili denildiği zaman herhalde ilk aklımıza gelen otomobil markası, modeli Renault'un Clio'sudur. Bunların Clio'nun ikinci nesil hem hatchback versiyonu hem de sedan versiyonu piyasada yoğun ilgi görür. Yoğun ilgi görmesinin nedeni A noktasından B noktasına en ekonomik, en makul biçimde gitmenin yolu Clio'dur diyebiliriz. E, Renault'un en fazla bayi ağına sahip olan marka olması, parçasının ucuz olması, servisinde herhangi bir sıkıntı olmaması zaten Renault'u ön plana çıkartıyor ve olması gereken fiyatların üzerinde satılıyor arkadaşlar Clio'lar. Clio'larda şöyle söyleyeyim. Clio'lar için otomatik vites arıyorsanız Clio ikilerin otomatik şanzımanı e, sorunlu, sıkıntılı bir şanzıman değil. Tabii yaşa bağlı sorunlar olabilir, bakımsızlığa bağlı sorunlar olabilir ama otomatik şanzımanda bence Clio iki iyi bir alternatif. Şimdi fiyatlarına baktığımız zaman fiyatları iki yüz elli üç yüz bin bandından başlıyor. Bilinebilir, idare eder durumda olanları. Sedanlarda fiyatlar biraz daha yükseliyor. Sedanlarda işte fiyatlar üç yüz üç yüz elli bin bandına çıkıyor. Tabii bunlar klimalı olan, e, değişen belki bir, bir iki parçası olup önemli bir büyük kazaya karışmış olmayan modelleri için bahsediyorum. E, bu Clio'lardan aldığınız zaman araba sürmeyi öğrenme konusunda özellikle sizi e, yeteri kadar tatmin edecektir. Vursanız çarpsanız bile çok sorun çıkmayacaktır bu anlamda. Önemli olan bu burada hani güvenlik yönünden de aslında çok üst düzeyde bir otomobil değil ama emsalleriyle B segmentindeki o dönemin otomobillerine kıyaslandığı zaman kötü değil. Sadece dikkatli kullanmak gerekiyor. Yüksek hızlara çıkmamak gerekiyor. Motorlarında e, hatchback kasada bir nokta altı litrelik motorları ben çok önermiyorum ama piyasada ilgi görmüyor diyemem. Onlar da gayet ilgi görüyor güçlü motor olduğu için. Benim e, Clio'larda motor tavsiyem dizellerle birlikte, dizel alacaksanız gerçekten Clio'nun bir beş motorları sağlam. Dizel sizin işinize yarayacaksa. Onun dışında benim kişisel tavsiyem bir nokta dört litrelik motorun e, on altı subaplı, aynı zamanda Megane'larda da kullanılmış olan versiyonudur. Bunlar verimli ve ekonomik motorlardır. Clio sizin bu anlamda genel beklentilerinizi karşılayabilecek bir otomobildir diyebilirim.
E yüz on kasa, namı diğer kurbağa kasa Toyota Corolla belki Corolla jenerasyonu içerisinde en az ilgi gören Corolla serisidir, Corolla modelidir. Bunun nedeni öncelikli olarak tasarımının herkesçe beğenilmemesi ve Toyota Corolla'nın bir nokta üç, bir nokta dört ve bir nokta altı litrelik o dönemin motorlarında yağ eksiltme ile ilgili e, kronik problemlerinin olması. Şimdi bunu söylediğim zaman bazıları şey Toyota Corolla sahipleri tepki gösteriyor ama böyle bir problem gerçekten var. Bunu şu anlamda söylemiyorum. Yağ eksiltme o otomobilde e, önemli bir sorundur. O yağ eksiltme kontrol altında tutulduğu zaman Toyota Corolla'lar sorun çıkartmıyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Yani siz otomobilinize en az ayda bir yağ, yağ seviyesini kontrol ederseniz o motor belki üç yüz belki dört yüz bin kilometre e, rektifiyeye gerek duymadan sizi götürebiliyor. Böyle bir durum söz konusu. Şimdi Corolla E yüz on kasayı neden önerdiğime geleyim. E yüz on kasa piyasada diğer Corolla'lardan daha az ilgi gördüğü için diğer Corolla'lardan fiyatları daha makul. Örneğin efsane kasa E yüz kasaların işte klimalı olanlarına bakıyorsunuz, fiyatlar üç yüz bin liraya geçmiş ve doksan beş model olan otomobil. Şimdi tamam, efsane kasa güzel, çok başarılı bir otomobil ama ben aynı bütçeye ya da daha düşük bir bütçeye bu otomobilin iki bin modelini alabildiğim için e, videoda efsane kasa yerine sedan otomobil arayanlara kurbağa kasayı, E yüz on kasayı tavsiye edebilirim. Yeter ki hani motoru böyle çok yağ eksiltmeye başlamış olmamasına dikkat edin. Donanım olarak bakıldığında Eko'larda bir üç Eko'ları gerçekten bomboş oluyor. Hidrolik direksiyon bile olmuyor. Ee, en dolu bir altılarında işte e, hava yastıkları oluyor, klima falan, temel donanımların hepsi oluyor. Hani klimalı olup bir nokta altılarını alacaksanız bence üç yüz bin civarına rahatlıkla alabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Yaptığınız araştırmayı ya da arama kanallarınızı genişletirseniz belki daha uygun fiyatlara da alabilirsiniz. Biraz yere yakın olup biraz küçük göründüğünden dolayı çok uzun boylular Opel Corsa C kasayı çok beğenmiyor ve çok tercih etmiyor. Ama ben şunu söyleyebilirim. Boyunuz bir seksen beşin üzerinde değilseniz ve böyle büyük bir bagaj yükünüz yoksa Corsa sizin birçok ihtiyacınızı karşılayacaktır. Çünkü sürüş yönünden başarılı, hem yol tutuş hem e, sürüş kalitesi, sürüş konforu olarak sınıfının üzerinde olan bir otomobil. Elbette bagajı yetersiz. Corsa'larda hani bir litrelik benzinli motor şehirler arasında yetersiz ama şehir içerisinde yeterli olduğunu söyleyebilirim. bir iki ve bir dört motorlar da var. Benim bunlarda favorim her zaman için bir iki motorlardır benzinli motorlarında ama dizel otomobil almak sizin için öncelikle şunu söyleyebilirim. Hep bunu diğer videolarda da söylemişimdir. Şimdi Ford ve P S A grubunun ürettiği dizel motorlar e, kötü motorlar değil ama Renault ve Fiat grubunun ürettiği dizel motorlar kadar başarılı değil. Renault ve e, Fiat grubunun motorlarının ömürleri daha uzun oluyor, daha dayanıklı oluyor. Burada dizel Corsa alacaksanız bunlarda kullanılmış olan bir nokta üç litrelik dizel motor Fiat grubunun motoru, başarılı bir otomobil. Tabi dizel otomobil alacaksanız işte Turbosuna, enjektörüne, pompasına kesinlikle baktırmanız gerekiyor ve mümkünse üç yüz bin kilometreleri geçmişse daha dikkatli davranmanız gerekiyor. Çünkü bir sorun olmasa bile üç yüz bin kilometredeki e, kilometrenin üzerindeki bir otomobili satmanız nispeten daha zor olacaktır. Corsalarda genellikle direksiyon kutusuyla ilgili sorunlar çıkar. Bunları yaptırdıktan sonra te- sürekli tekrar eden sorunlar değil ama kullanım zarfı içerisinde bu anlamda sorun yaşayabilirsiniz. Tabii genel durumuna öncelikli olarak bakılması gerekiyor. Corsalarla da şöyle söyleyeyim. Corsa'yı bence şu an işte iki bin dört iki bin beş modellerini üç yüz bin civarında e, alabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Belki daha yüksek ilanlar olabilir ama burada önemli olan gerçekten piyasa çok canlı değil. Gerçek satıcıyı bulabilirseniz belki üç yüz binin altında da satın alabilirsiniz. Hyundai Getz'in tasarımını ve özellikle direksiyonun başında geçtiğimde yavan bulduğum için açıkçası ben çok beğenmiyorum. Fakat yine Hyundai Getz'e haksızlık etmek istemem. Şimdi ikinci elde benzer otomobillere, benzer fiyatlara satılan otomobillere baktığımızda Getz'lerin fiyatları böyle kötülerinin iki yüz elli bin civarından başlıyor. dört yüz bine kadar çıkıyor. İşte bilinebilecek, e, bakımlı olan böyle normal kondisyonda olanlarını üç yüz elli bin, üç yüz elli binin altında alabiliyorsunuz ki bu bütçelerden kastım hatasız, boyasız, düşük kilometrede olanları değil arkadaşlar. Ortalama bilinebilecek bir iki parça boya değişen, e, olan, e, masrafsız olan modellerinden bahsediyorum. Bu bütçede yani üç yüz elli bin ve üç yüz elli bin altında alınabilecek otomobiller arasında muhtemelen en az sorun çıkartacak ve sorun çıkarttığında sizi en az üzecek olan otomobil Hyundai Getz'tir. Bu anlamda Getz'i kesinlikle tavsiye ederim. Önceliğiniz bu ise. Benim beğenmeme nedenine gelecek olursak içinin yavanlığının dışında güvenlik olarak gerçekten tatminkar bulmuyorum. Ee, biraz hızlı gidip fre, ani fren yapmanız gerektiğinde fren çizgisini koruyamayabiliyor. Bu beni rahatsız ediyor. Yol tutuşu da çok başarılı değil. Bu anlamda ben Hyundai Getz'i kişisel olarak çok ön planda tutmuyorum. Ama onun dışında önceliğiniz hani şehir içerisinde normal kullanım ya da şehirler arasında dikkatli kullanımsa Getz gerçekten iyi bir alternatif. Getz'lerde kullanılan motorlardan şöyle söyleyeyim. Benzinlerinde bir dörtler biraz daha tutuyor arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Onun dışında dizellerinde de şöyle bir algı var. üç silindirli olan Getz'ler tutulmuyor algısı var. Bu elbette daha az tutuluyor üç silindirli dizeller. Fakat üç silindirli dizellerde hani motor üç silindirli olduğundan dolayı ekstradan bir sorun yaşayanı ben duymadım. Elbette sorun yaşayabilirsiniz ama üç silindirli olmasından dolayı değil, bakımsızlığından e, ya da kullanım koşullarındandır. üç silindirli Getz'leri kullananların en büyük şikayeti aslında gürültüden kaynaklı oluyor. Biraz daha böyle traktör gibi çalışıyor. Bundan rahatsız olabilirsiniz. Donanım olarak da işte dört cam otomatiği, elektrikli ayna, hidrolik direksiyon, klima gibi donanımlar da yeterli e, seviyede. Bu anlamda Getz'e genel olarak bakıldığında siz şehir içi önceliğiniz var ise, ilk otomobiliniz ise Getz'i sorun yaşamamak anlamında kesinlikle tavsiye edebilirim arkadaşlar.
Benim sizlere önerebileceğim en makul, en mantıklı diyebileceğim ve düşük bütçeden başlayacak olarak sayacağım on model buydu. Elbette modeller genişletebilir. Modellerde hatta biraz daha kupon otomobillere de gidebilirsiniz ama onlar da sizin önceliğinize göre farklılık gösterir. Önceliğiniz daha az sorun yaşamak, o otomobili aldıktan sonra tecrübe edinip kolaylıkla satmak ve işte parçasında, bayisinde çok fazla üzülmemek ise bu otomobilleri değerlendirmenizi tavsiye ederim. Bu videodan benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.